Vay canına. Babaanne. Ne kadar harika bir atış.
İşte bu. Daha ilk topla altıdan vurdum, gördün mü?
Kesinlikle öyle. Ah, ne de olsa benim babaannemsin. Çok yeteneklisin.
Asıl sen torunum olduğun için bu kadar yeteneklisin. Bu senin kanında var. Ben de şu ana kadar hayatta çok başarılı işlere imza attım.
Bunlar nasıl sözler babaanne? Gerçekten harikasın. Otur hadi, sana bir şey diyeceğim. Aa, babaanne, ayağın iyi mi? Geçti mi?
Ağrı gitti ama daha büyük bir sorun var. Hem sana hem de bana zor anlar yaşatacak bir sorun var.
Aa, kafam karıştı. Bir dakika. Ne sorunu?
Preeta ağrıyı giderdi. Rişap da onu doktorum yaptı.
Ne? Yani her gün bu eve mi gelecek?
Hı hı.
Bu gerçekten çok kötü.
Teklifi reddedemezdim çünkü ne olursa olsun bir işe ihtiyacım vardı. İş yaparken zorlanacağımı biliyorum. Her gün küstah Karan'la uğraşmak zorunda kalacağım. Ah Tanrım, İnsanlar ona nasıl tahammül edebiliyor?
Şu tarzına baksana bir, resmen gözlerinde sihir var. Gerçekten çok yakışıklı bir adam.
Karşıma şimdi çıksa hemen boynuna sarılıp öperim onu.
Tamam hadi.
Sonra görüşürüz Karan.
Bu da neydi? Mumbai'li kızların nesi var? O kız neden onu öpmek istediğini dile getirdi? O kız neden bunu öpmek istedi ki? Hepsi kafayı yemiş. Onun nesi bu kadar özel, sivri burunlu? Hem de çok sivri. Gözlerinden kibir akıyor. Üstelik küstah da.
Bu bizim için hiç iyi değil babaanne.
Biliyorum.
Babaanne, sen çok zekisin. Bilirsin. Ama abimi nasıl ikna edeceğim? Preeta isimli bu kız. Nasıl desem ki benim için kötü planları var.
Ne? Rahatsız mı oldun? Karan, hep kötü niyetli kızlardan hoşlandığını sanıyordum.
Babaanne,
Bak dinle beni. Bunu yaparsam bir daha yüzüne bakmayacağım.
beni dinle. Kötü niyetli kızları severim, evet. Ama Preeta denen kız, onun niyeti farklı.
Bu Mumbai'deki herkes neden Karan Luthra gibi biri için deli oluyor? Hepsi aklını kaçırmış. Ama ben onun nasıl biri olduğunu iyi biliyorum. O çok kaba bir insan. Onun peşinden koştuğumu sanıyor. Saçmalık, biliyor musun? Çık çık. Senden nefret ediyorum.
Ne olursa olsun bu eve gelmesini istemiyorum.
Sen merak etme. Bir yolunu bulurum.
Anneanne!
Kritika!
Nasılsın? Oh canım benim.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Oo, yakışıklı kuzenim de buradaymış.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Yolculuk nasıldı?
Annem nerede?
Buralardadır.
Anne? Anne! Jaipur'dan döndük.
Kritika, canım kızım gelmiş.
<laughs> Aa, ben de seni.
Seni çok özledim kızım.
Nasılsın?
Ben iyiyim. Asıl sen söyle.
Asıl bana nasıl olduğumu sormanız gerekiyor. Kızınızı bize göndermiştiniz. Onun için alışveriş yaptıktan sonra çok yoruldum.
Dayı, gelir gelmez anneme beni şikayet ediyorsun.
Evet baba. Kuzenimi şikayet edemezsin.
Öyle mi? Senin için bu kadar önemli mi yani? Onunla bir alışverişe git de göreyim seni.
Sineha, bana su getir.
İşte görüyorsun.
Merhaba anneciğim.
Gerek yok. Bu kadar şey getirmenize ne gerek vardı ha?
Anne harika hediyeler getirdi.
Anneni özlemedin mi?
Aa, anneciğim, nasılsın?
Ah, ah canım, iyiyim oğlum.
Hmm, çok güzel görünüyorsun. Hadi otur, ayakta kalma anne.
Sağ ol. Ah.
İşte bak.
Bakayım.
Bak, bu Jaipur'dan antika bir mücevher anne.
Gerçekten çok güzelmiş.
Değil mi?
Bu mücevher yüzünden mi? Evlenmek üzere olduğun için mi yüzün parlıyor?
Dünyanın parasını harcadım.
Dayı.
<laughs>
Baba.
Anneanne her şeyi bırak.
Hmm.
Şu tasarıma bak. Ne güzel takılar seçtim ama sen...
Sonuçta onların düğünü için seçtin.
Ne fark eder? Beni dinlemiyorsun. O yüzden seninle konuşmayacağım.
Ha, bu arada Raki, aa, şey, Kritika sizi çok rahatsız etmedi değil mi? Kesin dolaştırmıştır sizi mağaza mağaza.
Ben de bunu diyorum işte. Bizi alışverişe kuzenine laf edemeyecek miyim yani?
Baba, yine başladın. Hayır.
Hayır Karina, neden rahatsız olalım? Sonuçta başkalarına yardım etmek iyidir değil mi abla? Böylece Yüce Tanrı bu iyiliklerin karşılığını fazlasıyla verir.
Nasıl bir iyilikmiş? Ah, gerçekten tuhaf.
Evet, ben de anlamadım. Nasıl?
Daha önce bunu hiç duymadın mı Karan? Bir kızın düğün hazırlıklarına yardım ettiğinizde Tanrı sana en güzel nimetleri verir.
Görünüşe göre yine başladık. Of.
Anneciğim, iyi tamam. Ağzımı bile açmayacağım. Belki Tanrı benim dileklerimi kabul eder de Rişap için güzel bir kız bulmama yardım eder.
Aa.
Hatta Rişap bulduğumuz kızla evlenmeyi kabul etse daha iyi olurdu değil mi? Anne, sence bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Hayır, hiçbir şey bundan iyi olamaz. Mümkün değil.
Gülün bakalım.
<laughs>
Göreceksiniz canım oğlum Rişap yakında evlenecek. Bundan adım kadar eminim.
Raki, boşu boşuna hayaller kurma. Dağları hareket ettirsek bile Rişab'ı ikna edemeyiz. İkna olmaz.
Neden şimdi onun umutlarını boşa çıkarıyorsun ki anne? Eğleniyorduk şurada. Bununla meşgul olacaktı. Biz de eğlenecektik. Hepsi bu. <laughs>
Öyle olsun. Benimle istediğiniz kadar alay edin ama ben inanıyorum. Benim buna olan inancım tam. Rişap yakında bana gelecek ve şunları söyleyecek. Yalvarırım beni evlendir artık.
Yalvarırım beni evlendir artık.
Yeter ama. Bu ailenin büyük oğlu hala evli değil ama umrunuzda bile değil. Ama yakında oğlum Rişap için güzel bir gelin bulacağım. Göreceksiniz. Sineha!
Anne.
Gerçekten inanamıyorum.
Ne yaptım ki?
Baba, hatırlamıyor musun?
<laughs>
Annem abim için bir kız bulmuştu. Aptal görünüyordu ama profesyonel bir dansçı çıkmıştı ya. Abim de onu reklamda oynattı. Annem şaşırmıştı.
Seni kimse elimden alamayacak Karan.
Anne tamam tamam dur.
Şimdi sana göstereceğim. Babanın tarafını mı tutuyorsun? Seni utanmaz.
Anne dur. Sonra vurursun, şimdi vaktim yok, geç kalıyorum.
Ah.
Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Preeta ne olacak?
Sen merak etme. Onu bana bırak.
Abla, günün nasıl geçti?
Başta çok yorucuydu. Hem de bayağı. Ama sonrası güzeldi.
Peki işi kabul ettin mi?
Çantalarınızı toplamadınız mı? Gitmeden önce bana bir çek yazmayı da unutmayın. Aa, pardon. Çek yazmayın, nakit olarak verin. Çeki nakite dönüştürmek uzun zaman alıyor. Çek karşılıksız kalırsa ne yapacağım ben?
Ama teyze nasıl?
Bu ayki kiranız. Burada misafir olarak oturduğunuza göre kira ödemelisiniz.
Bir dakika orada durun. Ne dediniz siz? Bir aylık kira mı?
Doğru duydunuz. Bir aylık kira.
Ama daha üç gündür buradayız biz.
Beni ilgilendirmez. Bu odayı size bir aylığına kiraladım.
Ama...
Burada ne kadar kısa kaldığınız umurumda değil. Siz geldiniz diye başka bir kiracıyı reddettim. Zararım ne olacak? Beni de bir düşünün.
Vay be! Demek siz zarar etmeyin diye bir aylık kirayı ödemek zorundayız. Ama bu hiç adil değil. Hayır, bunu kabul etmemizi beklemeyin. Hayır, her istediğinizi yapalım istiyorsunuz.
Bakın.
Evet, Mumbai'de yeni olabiliriz ama aptal olduğumuzu sanmayın. Siz söylediniz, biz dinledik. Şimdi siz dinleyin. Eğer size bir aylık kira ödeyeceksek burada bir ay kalmaya hakkımız var. Ayrıca bize ne kadar işkence etseniz de ne kadar baskı yapsanız da buradan çıkmayacağız. Bunu unutmayın. Bir ay buradayız.
Kalabilirsiniz.
Aa, ne? Öyle mi?
Hı, öyle.
Bu nasıl bir kadın? Abla, sen niye bir şey söylemiyorsun?
Sorun değil.
Pragya benim en büyük sorunumu çözdü. Durum çok kötüleşmişti. Altından kalkamayacağım sandım. Her şey yoluna girdi. Çocuklarım bana yakın kalacak. Tanrım, dualarım kabul oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.